Arkadaşlar merhaba, bu hikaye değerli bir takipçimizin hikayesidir. Anadolu'nun küçük bir köyünde yaşıyorduk. O zamanlar on dört on beş yaşlarındaydım. Köyümüzde bir tane okul vardı. Çok eskiydi. Avlusunda bir su kuyusu vardı. Ama bu okulda garip şeyler oluyordu. Korkutucu bir atmosferi vardı. Arkadaşımın babası okulda bekçilik yapıyordu. Açıklanamayan olaylara şahit oluyordu. Suyu kuyusundan çıkan sesleri duyuyor ve yanındaki kova her gün kendiliğinden suyla doluyor. Sabah olunca su kendiliğinden boşalıyormuş. O zamanki çocuk aklımızla biz de okulun hayaletli olduğunu düşünüyorduk. Bir gün bir olay oldu. Bekçi her zamanki gibi akşam okula gelmiş. Sinifleri kontrol ediyormuş. Sinifte açık kalan ışıkları kapatmış. Ama garip olaylar olduğuna çoğu kez şahit olmuştu. O gün okulda gezerken içine farklı bir korku gelmiş. İşi biter bitmez hemen okulun avlusuna çıkmış. Geri dönüp baktığında siniflerden birinin ışığının açık